Bu sokaklar karanlık, gölgelerde kayboluruz. Tetiği çektim bir kere, geri dönüş yok, bu yol uzun. Kan ve mermi, ölüm soğuk ama gerçek. Kimse güvenli değil burada, her adım tehlikeli.
Caddelerde adım adım, elimde soğuk metal, düşmanlar hep pusuda, bu savaş sonsuz bir final. Gözümde kan, kalbim buz, sokaklar hep çıldırmış. Mermiler fısıldar adını, kaçamazsın, kaderin yazılmış. Gece yarısı çığlıklar, sirenler yankılanır. Kimse güvenmez kimseye, herkes kurban ya da avcı. Bir kere düştüm yere, kalkamazsın geri. Bu hayat sert, biz de öyleyiz, kalplerde hep nefret. Tetiği çek, mermiler uçsun, bu hayat savaş, kimse kaçmasın. Kan döküldü yine, bu sokaklar soğuk, cinayet işlenir burada, kaderin hep buruk.
Kafamda planlar, her şey hesaplı bir şekilde. Yanlış yapan yanar, sokaklar hep böyle. Her gece bir kurban, bu sistem bozuk düzen. Kendi adaletimizi biz sağlarız, bu dünya adil değil,
bilmen gerek. Bilmen gerek, silah elimde ağır, vicdanım daha sert. Düşmanın gözlerinde korku, bilirler bu anı hakikat. Ölüm hep yakın, mermi sesleri yankılanır. Hayatta kalmak için vur, yoksa yok olursun, bu kural yazılır. Caddelerde adım adım, elimde soğuk metal, düşmanlar hep pusuda, bu savaş sonsuz bir final. Gözümde kan, kalbim buz, sokaklar hep çıldırmış. Mermiler fısıldar adını, kaçamazsın, kaderin yazılmış. Gece yarısı çığlıklar, sirenler yankılanır. Kimse güvenmez kimseye, herkes kurban ya da avcı. Bir kere düştün mü yere, kalkamazsın geri. Bu hayat sert, biz de öyleyiz, kalplerde hep nefret. Tetiği çek, mermiler uçsun, bu hayat savaş, kimse kaçmasın. Kan döküldü yine, bu sokaklar soğuk, cinayet işlenir burada, kaderin hep buruk.
Topraklar bize ait, biziz bu şehrin karanlığı. Kan ve mermiler bu hikayenin yazılış tarzı. Cinayet çözüm değil ama bu hayatta zorunlu. Sert olan kazanır, diğerleri sonsuzluğa gömülü.
Silah sesi yankılanır, bu son perde. Hayatta kalmak için bu oyunda sert olmak gerek. Kan ve mermiler bu dünyada hüküm verirler. Cinayet burada sıradan, herkesin kaderi belirlenir.